Sanırım olay İstanbul'da geçiyordu. İsmini vermek istemeyen caddelerde olası bütün kaçış yolları tutulu. Yurtlarından çıkarılan adamlar arasında ve aşk aniden yola fırlayan bir çocuktu. Artık halka açık bir yerlerde bekliyor seni hayat. Orada sana ölçü, birim ve düzen verilmemiştir. Mümkün mertebedeki adamlar ve kadınlar, beheler, masa saatleri ve ergonomi yok. Ama herkes uyanık. Bir tek benim uykum var. Değil mi ki 5 dakikada bir erteliyorum seni? Korkuyorsun, üşüyorsun ve yanlış anladın. Şairi yanlış anlamak daha konforludur. Daha güvenlidir. Daha kurumsal, daha aciz. Şimdi unut bunları ve tüm gücünle bana güven. Kaybedeceğiz. Hayır, bu sefer doğru anladın. Ispat edemem. Fakat öylece içime baktın. Ve sonra kalbim olaysız bir şekilde dağıldı. Ne kadar koştuysam da nefesim hala çok yakın. Bilerek ve isteyerek değilse gerçek midir bu acılar? Haberin bile yok. Oysa dünyanın en güzelisin. Ama dünya bunda kasıt arar. Yine de gel ve al yüzümü eline. Hadi sev beni. Konu serbest.